Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet KORPİNAR. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu sefer elimde şöyle bir tane küçük Larfey adında küçük bir ses sistemi var. Bunun bir tanesi çalışmıyor ama hangisi tam bilmiyorum. Şimdi söküp onlara bakacağız. Bir tanesinin ses sistemi, küçük bir ses sistemi bilgisayar için, bir tanesi bozuk ama çözmeye çalışacağız. Hangisi? Hadi gelin birlikte bakalım ne arızası varmış. Hadi gelin sökelim arkadaşlar. Hangisinde kaynaklı ona bir bakalım. Bu buna gelmiyor. O zaman ne yapacağız? Şuradan hemen matkabı takıp halledelim. Ben hemen bakayım buna arkadaşlar. Hemen halledeyim gelin. Arkadaşlar şu hoparlör çalışıyor, şu çalışmıyor. Bakın şimdi göstereceğim size. Bakın.
Eyes in the sky, gazing far
Bu çalışıyor. Bu çalışmıyor. Bu çalışıyor, bu çalışmıyor.
into the night.
Arızayı şunda yoğunlaş, şuna yoğunlaşacağız.
I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through.
Tamamdır. Şimdi buna yoğunlaşacağız.
If you believe.
Arkadaşlar ben bunu sökelim. Sökene kadar şöyle yaparım. Söktüm sayılır. Hadi gelin arızasına bakalım bakın. Arıza nerede? Hem de şu vidalar sanırım laşk mı olduk, ne yapık? Aa. Bakın görüyor musunuz? Arızayı. Vidaları şöyle koyalım. Bir tane vida nereye gitti? Usta adam bir tane vidayı her zaman eksiltir. Bu espriyi de yapayım da.
Arkadaşlar bağlantı şuradan kaynaklı lehimden lehim atması var. Yani burayı lehimlememişler adamlar. Lehim kopmuş. Hadi gelin bu arızayı tamir edelim şimdi. Arızamız basitmiş. Büyük bir arıza zannettik ama büyük bir arıza zannettim ama değilmiş. Çok basit bir arızası varmış. Çok iyi. Lehim makinemizi takalım. Hafif bir bunları şöyle bir şey yapalım. Hepsine yontalım. Biz profesyonel değiliz arkadaşlar. Biz amatörüz. Biz sadece yapmaya çalışıyoruz. Tamir yapmaya çalışıyoruz açıkçası. Biz bu işlerde profesyonelce yapmıyoruz. Onu söyleyelim. Kısaltalım biraz şu şekil. Şu şekil arkadaşlar. Hadi gelin bunu da yapıştıralım. Şunu sökelim ya. Bir sürekli geliyor 2 saat ondan takarız geri tekrar. Geri takmamız gerek. Şunu da bağlayalım tekrar. Kabloda bir sıkıntı var mı ona baktım. Kabloda sıkıntı da yok. Bu da tamam. Hafif bunları şöyle bir bağlayalım. Ve azıcık pasta sürüyorum arkadaşlar. Lehim pastası. Sonra bunları hafifçe eritiyorum.
Aslında biz niye şuraya bağlamıyoruz? Evet ya, şuraya bağlarsak, geçirip takarsak daha güzel olacak. Gerçekten öyle, daha güzel olacak ve daha sağlam olacak. Bunu yaparken nasıl yapıyorlar? Ben anlamış değilim. Lehim atar mı ya? Lehim abi çıkar mı? İşte şuraya bağlasa bunu yapan adam, onu da buraya lehimlese çok güzel olur. Ama adam onu lehimlemiyor ya. Ve arıza oradan başlıyor. Aslında bir tane şeyimiz olsaydı çok iyi olurdu ama şimdi şu kabloları hafifçe lehimliyor, şey yapıyoruz, lehim vereceğiz pastalara. Hemen şuradan eritelim az lehimi. Biz arkadaşlar profesyonel değiliz ha. Biz onu söyleyelim. Biz profesyonelce yapmıyoruz bu işi. Amatörce yapıyoruz. Kendi çapımızda arızalarımızı tamir etmeye çalışıyoruz daha doğrusu. Hemen getirip şuradan şöyle takalım. Artı hangisiydi? Şuydu. Artıya takalım. Hemen bağlayalım. Hop. Hemen artıyı getirip takalım. Amatör olduğumuz çok belli değil mi? Amatörüz. Yapabilecek bir şey yok. Ama yapmaya çalışıyoruz. Aslında bu elektroniki bana öğreten olsa çok iyi olacak. Öğrenmek istiyorum aslında da.
Lehim verdim az arkadaşlar. Şeye. Soğuk lehim olmasın diye. Az da bu tarafı veriyorum. Hemen takalım. Buna da lehim verdik. Ve bunu da takıyoruz. Heh. Durun, olmadı. Durmasını beklemedik. Bu da tamam. Ve şuradaki fazlalıkları yok etmemiz lazım. Heh. Arkadaşlar şu şekil oldu. Şimdi bunun şeyine bakacağız. Çalışıp çalışmadığına bakacağız. Hadi gelin bir tane bakalım. Hemen bir müzik açalım. Telifsiz bir müzik açalım. Arızaya bakalım bakayım. Düzelmiş mi? Ben müziği açana kadar bekleyin arkadaşlar. Şimdi kontrolleri yaptım arkadaşlar. Bakın çalışıyor. Ve arızamız şuradaki kopmadan kaynaklı. Bunun kablosunu çok ince yapmışlar. Arkadaşlar arızamız şuradaki kopmadan kaynaklı. Bunun kablosunu çok ince yapmışlar. Neden böyle ince yapmışlar onu da anlamış değilim. Bu kadar ses ileten bir şeyden bu kadar ince olması hiç iyi değil. Baksanıza kablosu ne kadar ince. Arızamız bu arkadaşlar. Hadi gelin bunu şey yapalım, takalım ve artık arızaya son verelim.
Hemen şöyle takıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle nazik bir şekilde olalım. Çünkü bu tür şeyler naziklik istiyor. Ondan sonra şurayı söktüğümüz gibi geri takıyoruz kısacası. Ve arızamız daha büyük olabilirdi hoparlörde ama bizim arızamız buymuş arkadaşlar. Vidalarını da taktık mı bu işlem tamamdır. Hemen vidalarını da takalım. Bunu da takalım. Hepsini tek tek takalım. Bu neden girmiyor? Burada bir şey oluşmuş. Hemen bunu da takalım. Seni takalım önce. Bu da tamamdır. İşlem tamamdır. İşlem tamamdır. Şimdi tamamen sese bakalım. Her şey düzgün mü değil mi ona bakalım arkadaşlar. Kontrolü yapmamız şart. Sesi veriyorum. Arkadaşlar arızamız bitti. Bulmuş arızamız. Bu kadar basit bir arızamız var. Abone olmayı, bizi takip etmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Herkes kendine iyi baksın. Tekrar söylüyorum, abone olmayı sakın unutmayın. Ne kadar abone olursanız o kadar çok arıza videoları gelir ve tamir videoları izlersiniz. Görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın.